Bütün çiçeklerini getirin buraya. Öğrencilerimi getirin buraya. Getirin buraya. Kaya diplerinde açmış çiğdemlere benzer. Bütün köy çocuklarını getirin buraya. Son bir ders vereceğim onlara. Son şarkımı söyleyeceğim. Getirin, getirin ve sonra öleceğim. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Kır ve dağ çiçeklerini istiyorum. Kaderleri bana benzeyen, yalnızlıkta açar, kimse bilmez onları. Geniş ovalarda kaybolur kokuları. Yurdumun sevgili ve adsız çiçekleri. Hepinizi, hepinizi istiyorum. Gelin, görün ve beni, toprağı nasıl örterseniz öyle örtün beni. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Afyon Ovası'nda açan haşhaş çiçeklerini, bacımın suladığı fesleğenleri, köy çiçeklerinin hepsini, hepsini, avlunun pembe entarili hatmisini, çoban yastığını, peygamber çiçeğini de unutmayın. Aman Isparta güllerini de unutmayın. Hepsini, hepsini bir anda koklamak istiyorum. Getirin, dünyanın bütün çiçeklerini istiyorum. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Ben köy öğretmeniyim. Bir bahçıvanım. Ben bir bahçe suluyorum gönlümden. Kimse bilmez, kimse anlamaz. Kandır, hayattır, emektir benim günlerim. Korkmadım, korkmuyorum ölümden. Siz çiçek getirin bana, yalnız çiçek getirin. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Baharda Polatlı kırlarında açan, güz geldi mi Kop Dağı'na göçen, Yörükler yaylasında Toroslarda eğleşen, Muş Ovası'ndan, Ağrı eteklerinden, gücenmesin bütün yurt bahçelerinden çiçek getirin, çiçek getirin, örtün beni. İn türküleri içine gömün beni.
Yemin ediyorum böyle bakıyorum ya.
Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. En güzelini saymadım çiçeklerin. Çocukları, öğrencilerimi istiyorum. Yalnız ve çileli hayatımın çiçekleri. Köy okulunda açan gizli ve sessiz, o bakımsız ama kokusu eşsiz çiçekler. Kimse bilmeyecek, seni beni kimse bilmeyecek. Seni beni yalnızlık örtecek, yalnızlık örtecek.
Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Ben mezarsız yaşamayı diliyorum. Ölmemek istiyorum, yaşamayı diliyorum. Yetiştirdiğim bahçe yarıda kalmasın. Tarumar olmasın istiyorum, perişan olmasın. Beni bilse bilse çiçekler bilir. Niçin yaşadığımı ben onlara söyledim. Çiçekler de açar benim gizli arzularım. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Okulumun duvarı çöktü, altında kaldım. Ama ben dünyanın üstündeyim, toprakta. Yaz kış bir şey söyleyen sonsuz toprakta. Çile çektim, yalnız kaldım ama yaşadım. Bilir bunu bahçeler, kayalar, köyler bilir. Şimdi sustum, örtün beni, yatırın buraya. Dünyanın bütün çiçeklerini getirin bana.